GESAN'da kaplar gelmeye devam ediyor. GESAN son günlerin dikkat çeken enerji hisselerinden biri. Sektördeki KAP haberleri üst üste gelmeye devam ederken, GESAN da teknik olarak önemli bir hamle yaptı. Uzun süredir içinde hareket ettiği düşüş kanalını kırdı ve bu kırılımın ardından onay almış gibi gözüküyor. Bu teknik görüntü, hisse için olumlu bir işaret. Ayrıca, Philip Capital, GESAN için on iki aylık hedef fiyatı doksan dokuz Türk Lirası olarak belirledi. Bu tahminin dayanağı ise iki bin yirmi beş yılı sonunda beklenen doksan sekiz milyon Amerikan doları net kar hedefi. İlk çeyrek iki bin yirmi beş karı on bir milyon dolar olarak açıklandı. Yani bu performans yıl geneline promekte edilirse hedef fiyat bile düşük kalabilir. Teknik göstergelere baktığımızda M A C D pozitif, yükseliş teyidi devam ediyor. R S I ise aşırı alım bölgesine yaklaşmış. Bu da kısa vadede kar satışlarını gündeme getirebilir. Kısa vadede destek seviyesi kırk dört Türk Lirası yetmiş altı kuruş. Direnç seviyesi elli altı Türk Lirası seksen beş kuruş. Yani özetle hem temel hem teknik anlamda güçlü sinyaller veren GESAN için yatırımcıların bu seviyeleri yakından takip etmesinde fayda var. S güçlü bir momentum kazanabilir. Yukarı kırılım senaryosu teknik olarak şu an daha ağır basıyor. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Biriniz, bin olsun. Hoşça kalın.